Uzun uzun yıllar önce yürüyüşe çıkan iki kardeş Tansel ve Sibel ormanda kaybolmuş. O güne kadar geçtikleri yollara çakıl taşları koyar. Böylece geri dönüş yolunu kolayca bulurlarmış. Ama bu kez taş toplamaya zamanları olmadığı için ceplerine attıkları fındıkları bırakmışlar geçtikleri yerlere. Fındıklar onları çok seven kuşlar, sincaplar, tavşanlar tarafından hemen yenivermiş. Tansel ve Sibel geri dönmek istediklerinde bir tek fındık tanesi bile bulamamışlar. Kaybolmalarının sebebi işte buymuş. Evin yolunu ararken ormanın iyice derinlerine girdiklerini fark etmemişler bile. Tansel ve Sibel ağaçlar sıklaşıp orman karanlık bir yere dönüşünce ne yapacaklarını şaşırmış. Karınları da çok acıkmış. İşte o tuhaf ev karşılarına tam o anda çıkmış. Önce uzaktan çatısını görmüşler. Evin üstü altın sarısı renginde çıtır çıtır patates kızartmasıyla kaplıymış. Evin duvarları pizza hamurundan, pencereleri kızarmış soğan halkalarındanmış. Çocuklar gördüklerine şaşırıp kalmışlar. Tansel bu evin onun aklına bir masalı getirdiğini söylemiş. Sibel de aynı şeyi düşünüyormuş. Ama masalda bu ev şekerdendi, burası farklı bir şeylerden demiş. Tansel eve doğru yaklaşırken benim karnım çok aç demiş Sibel pencerelerden birini kemirirken. Seslenmişler, kapıyı çalmışlar ama cevap veren olmamış. İçeride kimse yokmuş. Daha fazla dayanamayacağım diye bağırmış Sibel. Çatı çok güzel kokuyor. Sonra akıllarına o eski masaldaki kötü kalpli ev sahibi gelmiş. Ya birden karşımıza çıkıverirse ne yaparız demişler korkuyla. Tansel sırayla yiyelim o zaman demiş. Birimiz yerken öbürümüz ağaçların arasında gizlensin. O korkunç insan ortaya çıkarsa gizlenen diğerini kurtarır. İyi fikir demiş Sibel ve kapının tokmağını oluşturan hamburgeri söküp midesine göndermiş. Susayan Tansel çeşmeyi açıp da musluktan kola aktığını görünce sevinçten deliye dönmüş. Çatıdan kopardıkları patatesleri soğuluğundaki ketçaba batırıp batırıp yemişler. Ama bunların hepsini sırayla yapmışlar. Bir Sibel, bir Tansel. Kötü kalpli ev sahibi mi? O hiç gelmemiş. Kötü kalpli ev sahibi onlarca yıl önce kendisinden bile kötü olan bu evi görünce işi bırakıp şehre yerleşmiş zaten. Anne babaları Tansel ve Sibel'i bulduklarında bu kötülüğü onlara kimin yaptığını anlamak istemişler. Çocuklar yedikleri yüzünden berbat haldeymiş. En büyük tehlikenin devlerden, cadılardan, kötü kalpli krallardan değil de insanın kendi seçimlerinden, bazen de açgözlülüğünden geldiğini anlayabilmişler mi? Ya da kuşların, tavşanların, sincapların abur cuburdan yapılmış bu evi yemek yerine neden yerdeki fındıkları yediklerini düşünmüşler mi acaba? Ya sen hiç düşündün mü?
Gökten üç hamburger değil tabii, üç elma düşmüş. Biri Sibel'le Tansel'e, biri bu masalı anlatana, biri de dinleyen herkese.